Evet değerli arkadaşlar, herkese merhaba. Bugün yeni bir videoyla daha karşınızdayım. Bu videoyu büyük ihtimalle çok kişi bekliyordu değerli arkadaşlar. Çünkü ardı ardına gelen açıklamalar sonrası yine yaptığımız bütün çalışmaların, bütün emeklerin heba olduğu bir gündeyiz. Kesin olmamakla birlikte sadece yorumlarımızla biz bunu düşündük ve tepki aldık. Şimdi değerli arkadaşlar, durum nedir? Bilmeyenler için söyleyeyim. Maliye Bakanı Mehmet Şimşek'in bazı açıklamaları vardı. Kanal 7'ye konuk olmuştu bu programa ve burada bazı açıklamalarda bulunmuştu. Sadece bizi ilgilendiren kısmını açıklayacağım değerli arkadaşlar. Yorum yapmama adına da direkt bizzat ne dediyse onu alıp sizlere okuyorum değerli arkadaşlar. Maliye Bakanı Mehmet Şimşek, bakanlıklarda emekli sayısından daha fazla personel alımına izin vermeyeceklerini açıkladı değerli arkadaşlar. Böyle bir durum var. Bu nedir? Sadece burada da Sağlık Bakanlığı'nı es geçti açılan şehir hastanelerinden dolayı. Şimdi burada ne gibi bir durum oldu? Biz öğretmen atamalarıyla alakalı çalışmalar yapıyoruz. Sesimizi duyurmaya çalışıyoruz. Çok fazla içerik çektik. Çok fazla tweet attık. Bunlarla alakalı bayağı bir çalışma yaptık değerli arkadaşlar ve bunun neticesinde de bu açıklamanın gelmesi şimdi bizleri biraz umutsuzlaştırdı. Bunun nedeni de her sene işte 20 bin civarı bir öğretmenin emekli olması, 2000'de çeşitli nedenlerle vefat olur, istifa olur. Yani toplamda 22-23 bin kişinin meslekten sene içerisinde ayrılmasıyla gerçekleşen bir durum oluyor. Şimdi biz 40 bin, 50 bin, 60 bin, 70 bin gibi rakamları söylerken şimdi bu haber biraz bizleri yıktı. Neden yıktı? Bu sayıdan dolayı emekli olanların yerine yenisini görevlendirileceklerini açıkladı. Şimdi Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek'in bazı yaptığı durumları ben savunuyorum. Neden? Bazı konularda tasarrufa gidilmesi gerekiyor. İsraftan kaçınılması gerekiyor. Yoksa enflasyonun önünü alamayacağız değerli arkadaşlar. Ama eğitimden tasarruf olmayacağını biraz da belirtmemiz gerekiyor. Çünkü makam arabaları alıyorsunuz, görüyorum yani BMW'nin i7'leri, i8'leri havada uçuşuyor. Küçük küçük belediyelerde bile 5-6 milyonluk, 10 milyonluk yani şeyler geziyor, makam araçları geziyor. Madem ki böyle bir sıkılaşma politikasına veya tasarruf politikasına gidilecek, ilk önce siyasiler içinden bunu başlatarak başlatılabilir diye düşünüyorum. Yoksa öğretmenlerden oradan buradan kısarak bir durum olmaz. Şimdi öğretmenliği bir şekilde hallediyorsunuz ücretli öğretmenlikle ama ben soruyorum size, ücretli doktor var mı, ücretli avukat var mı, ücretli mühendis var mı, işte ücretli hemşire var mı? Yok.
Yok. Ama öğretmenlikte nedense her şeyin ücretlisini çıkarmışlar. Öğretmenliği de eğitime nasıl önem verilmediğini göstermek adına her türlü şeyi yapıyorlar değerli arkadaşlar. Ondan dolayı ben bir öğretmen olarak bana bu zoruma gidiyor. Gerçekten zoruma gidiyor. Yani her yıl her yıl yani bakıyoruz gerçekten ona para yok, şuna para yok, eğitime para yok. Ama bakıyoruz bir yandan herkes ar vurup harman savuruyor. İşte 10 milyon, 15 milyonluk makam arabalarıyla geziliyor. İşte seçimlerde boş boş arabalar gezdiriliyor. Bas bas bağırttırılıyor. Sabahtan akşama kadar yakıt yakıyor bu araçlar. Bunlara para var ama işte dediğim gibi eğitim sektörüne para yok. Gerçekten üzücü bir durum. Yani bir ülkenin yapı taşıdır eğitim. Eğitim ne kadar eğitimsizleşirse halk, devletin de o kadar geleceği parlak olmaz değerli arkadaşlar. Ondan dolayı ben üzüldüm. Tekrardan verileri vermem gerekirse 2023 yılı faaliyet raporuna göre 2023 yılında emeklilik nedeniyle ayrılan öğretmen sayısı 20.898 kişi oldu. İstifa, vefat ve benzeri nedenlerle ayrılan öğretmen sayısı ise 2772 kişi oldu. Yani MEB'ten ayrılan öğretmen sayısının toplamı ise 23.670 kişi oldu değerli arkadaşlar. Yani biz buradan bakıyoruz ki eğer Hazine ve Maliye Bakanlığı'nın dedikleri eğer gerçekleşirse biz neye bakacağız? 23.670 kişi mi atanacak? Yani böyle bir durum aslında şey yapılıyor. Yani bundan sonraki atamada 23.670 kişi atanacak o zaman. Saçmalık. Üzülüyorum yani, gerçekten üzücü bir durum. Umarım böyle bir durum olmaz. Böyle bir şey gerçekleşmez ki bizim de yaptıklarımız boşa gitmez diyerekten videomu sonlandırıyorum. Çok kızdım. Çok üzüldüm. Evet, bazı şeylerden tasarruf verilmesi gerekiyor ama bu eğitim olmaması lazım değerli arkadaşlar. Ben böyle düşünüyorum. Bilmiyorum siz ne düşünüyorsunuz. Umarım aynı fikirde buluşuruz ve güzel atamalar mülakatsız şekilde gerçekleştirilir diyerekten videomu sonlandırıyorum. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.